Nereye?
Hastaneye.
İzin aldım demiştin.
He, bir arkadaşın nişanı varmış. Sıkışmışlar, telefon ettiler.
Geç içeri, benim canımı sıkma. Ben sana ne dedim?
Ya ama baba...
Ya başlatma babasından da anasından da. Telefon et, ben gelemiyorum de. Senden başka enayi bulsunlar. Geç içeri. Tövbe estağfurullah. Daha ne kadar sürecek bu?
Az kaldı, sabret. Çok kısa bir süre sonra üzerimdeki suçlamayı kaldıracaklar. Ben de gelip...
Ya beni oyalama. Bak zaten canım burnumda, beni oyalama.
Neredesin?
Evde.
Tamam, bekle geliyorum. Yüz yüze konuşuruz. Hem böylece karımı da görmüş olurum. Tabii izninizle babacığım.
Abim içeride mi uşaklar?
Az önce çıktı abi, ben bir eve gideyim geleyim dedi.
Ulan hem çağırıyor hem gidiyor. Bu nasıl iş arkadaş? Oy yandı nenem.
Devrem!
Hayırdır Devrem, ne koşaysın?
Hiç.
Ha bir iç yüzüne kalktın geldin peşime ha. Devrem, sen şu işin aslını astarını anlatsana bir bana.
Hangi işin aga?
Oy darlattın beni.
Ya biz öylesine sohbet ediyorduk. Sen gelip böyle imalı imalı bir şeyler söyleyince Esma da bir gerildi. Ayıp oldu kıza be.
O ne diyor bu işe?
Kim?
Devrem vallahi boğaldım. Ya Devrem, sen M G kırk ikiyi bir dakikada gözün kapalı söküp takaysın. El bombalarıyla beş taş oynaysın. Mevzu böyle incelince mi elin ayağın birbirine dolandı senin? Sen şimdi bana bir anlat bakalım. Nedir bu mevzu?
Yani şimdi aslında olay şu.
Hı.
Ben Mithat abiyle karşılaştım, Ceylan'ı sordum. O da bana dedi ki...